bir birinci Sınıf Coğrafya Ders Kitabı Cevapları. Gün Yayınları sayfa iki yüz otuz sekiz. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir birinci Sınıf Coğrafya Ders Kitabı sayfa iki yüz otuz sekiz cevapları. Gün Yayınları Karadeniz Ekonomik İşbirliği Örgütü'nün K E I, fotoğraf üç nokta yetmiş dört, kuruluş düşüncesinin temelinde bin dokuz yüz seksenlerde eski Sovyetler Birliği'nin gıda ve tüketim mallarına ve ülkemizin de enerjiye olan ihtiyacının karşılanması çerçevesinde bir işbirliği kurulması fikri yer almaktadır. Bu fikir, Romanya ve Bulgaristan'ın da katılması ile bölgesel bir işbirliği zemininde olgunlaşmaya başlamıştır. Başlangıçta, amaç olarak bir serbest ticaret bölgesi oluşturma fikri ön plana çıksa da daha sonra hedefin ekonomik işbirliği çerçevesinde değerlendirilmesi kararlaştırılmıştır. Örgüt, bin dokuz yüz doksan ikide İstanbul'da kurulmuştur. Türkiye bu örgütün kurulması ve çalışmalarında aktif rol almaktadır. Bu örgütün sekreterliği, ülkemizde bulunmaktadır ve Genel Sekreter Birinci Yardımcılığı görevi sürekli olarak ülkemize verilmiştir. Ülkemizin kuruluşundan günümüze kadar üyeliğinin devam ettiği uluslararası örgütlerden biri de İslam İşbirliği Teşkilatı'dır. Ülkemiz, bu kuruluşun çalışmalarında aktif rol oynamaktadır. Ülkemiz, bu kuruluşun bir daimi komitesine, bir uzmanlık kuruluşu temsilciliğine ve iki alt kuruluşu ile altı farklı kuruluşuna ev sahipliği yapmaktadır. D sekiz üyesi olan ülkemiz, bu kuruluşun kurulmasında önemli bir rol oynamıştır. Türkiye, D sekizin faaliyetlerine aktif olarak katılmaktadır. Türkiye, bu kuruluşun çalışmaları içinde bulunan sanayi, sağlık ve çevre sektörlerinin işbirliğini koordine etmektedir. Ülkemiz, gelişmiş ve gelişmekte olan, dünyanın en büyük ekonomilerinin oluşturmuş olduğu G yirminin kurucu üyesidir ve bu kuruluşun çalışmaları içinde yer almaktadır. Türkiye, iki bin on dört yılında bu kuruluşun dönem başkanlığını yapmıştır. Ayrıca iki bin on beş yılında Antalya'da düzenlenen Liderler Zirvesi'ne ev sahipliği yapmıştır. Etkinlik aşağıdaki tabloyu örneğe uygun olarak tamamlayınız. Cevap: Küresel örgüttür. Bölgesel örgüttür. Askeri örgüttür. Ekonomik örgüttür. Siyasi örgüttür. Türkiye bu örgüte üyedir. Birleşmiş Milletler küresel örgüttür. Siyasi örgüttür. Türkiye bu örgüte üyedir.
NATO askeri örgüttür. Bölgesel örgüttür. Türkiye bu örgüte üyedir. OPEC ekonomik örgüttür. Türkiye bu örgüte üyedir. B D T ekonomik örgüttür. Bölgesel örgüttür. Türkiye bu örgüte üyedir. O E C D ekonomik örgüttür. Türkiye bu örgüte üyedir. İ İ T küresel örgüttür. Türkiye bu örgüte üyedir. Karadeniz Ekonomik İşbirliği ekonomik örgüttür. Bölgesel örgüttür. Türkiye bu örgüte üyedir. D sekiz küresel örgüttür. G yirmi küresel örgüttür. Türkiye bu örgüte üyedir. bir birinci Sınıf Gün Yayınları Coğrafya Ders Kitabı sayfa iki yüz otuz sekiz cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.